Gelecek Partisi Sözcüsü Serkan Özcan'ın altılı masayı Soylu'dan kaçarken Özdağ'a tutulmak için kurmadık, iyi ki kazanamamışız demiş. Bu ifadeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Burada söylemek istediği şu, seçimden önce altılı masanın başındaki Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ümit Özdağ ile gizli bir protokol yaptığı ortaya çıktı. Ümit Özdağ bunu kendisi açıkladı. 3 tane bakanlık vereceklerdi bize. Biri de İçişleri Bakanlığı. Soylu'nun yerine ben gelecektim dedi. Ahmet Davutoğlu bunu soruyor Kemal Kılıçdaroğlu'na. Ümit Özdağ böyle diyor, böyle bir protokol var mı aranızda? Yani böyle bir madde yok diyor önce Kemal Kılıçdaroğlu. Sonra ona göre konuşuyor Ahmet Davutoğlu bir programda. Böyle ben sordum, böyle bir şey yok dedi. O şekilde konuşuyor. Hemen Kemal Kılıçdaroğlu arıyor kendisini, diyor ki kusura bakmayın diyor, protokolde varmış öyle bir madde. Bir daha baktım da gördüm diyor. Şimdi kim buna inanır? Yani Ümit Özdağ baskı kuruyor. İlla bize 3 bakanlık vereceksiniz diyor. Hani o kadar oy var yok, o ayrı mesele. Onların kendi arasındaki pazarlıkları. Bizi alakadar etmez. İstiyor, yani isteyebilir. O istiyor ve Kemal Kılıçdaroğlu diğer 5 parti başkanına sormadan söz veriyor. Sana 3 bakanlık vereceğim, biri de İçişleri Bakanlığı. Şimdi diğer 5 parti hepsi Süleyman Soylu'dan rahatsız ve Soylu gitsin diye düşünen insanlar. Onun yerine Ümit Özdağ'ı asla kabul etmeyecek insanlar. Asla kabul etmeyecek insanlar. Kemal Kılıçdaroğlu nasıl böyle bir söz verebilir? 6 parti adına nasıl böyle bir söz verebilir? Hatta kanaatimce CHP'lilerin bile haberi yoktur. CHP'lilerin bile birçoğu buna karşı gelir. Çünkü Ümit Özdağ birçok CHP'linin gözünde bir faşisttir. Yani kabul etmezler onu. Belki bazı konularda anlaşırlar. Kemalizmde ittifak halindedirler, laiklikte ittifak halinde olabilirler ama bunlar dün düşman olan insanlar. Hasreten 12 Eylül öncesinde sol ile MHP karşı karşıyaydı.
Bu partiler yani CHP'lilerin bile bence %80 razı olmaz Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanı olmasına. Diğer 5 parti zaten razı olmaz. Ve nasıl olur da bu partilerden görüşmeden, onların iznini almadan böyle bir protokol imzalar? Şimdi artık bu saatten sonra hangi parti Kemal Kılıçdaroğlu'yla ittifak yapar ve ona inanır? Şimdi bu sözü kim doğru kabul edebilir? Yani ben dikkat etmemişim, Ümit Özdağ'a bakanlık sözü vermişiz, ben farkında değilmişim falan. Şimdi buna kim inanır? Oyuncak mı bu? Ya sen protokolü okumadan mı imzaladın? Ve Ümit Özdağ zaten sözlü olarak bunu üzerinde ısrarla duruyor ve 3 bakanlık istiyorum. Ben de İçişleri Bakanı olmak şartıyla diyor. Hadi okumadın, onun konuşmasını da mı duymadın, dinlemedin? Yani buna kimse inanmaz. Ve Gelecek Partisi'nin sözcüsünün söylediği söz gerçekten çok düşündürücü. İyi ki de kazanamamışız diyor. Yani biz kazansaydık Ümit Özdağ İçişleri Bakanı olacakmış. Biz Soylu'dan kaçarken, Soylu'dan kurtulalım derken daha beteri, yağmurdan kaçarken doluya tutulacakmışız. Haberimiz yokmuş. İyi ki de kazanamamışız diyor. Yani haksız mı? Bence haksız değil. Bu gerçekten olacak bir şey değil. Kemal Kılıçdaroğlu yani siyasi hayatını böyle mi bitirecekti? Hiçbir seçimi kazanamamış olabilir. Bu önemli değil. Seçimi kazanırsın, kaybedersin. Ama duruşunu bozmayacaksın. Herkes seni yine güzel hatırlayacak. Seçim kazanmak şart değil. Ama bu davranış ile hatırlanmak çok acı. Böyle kalır akıllarda. Yanlış yapmış.